Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Banzo Bunny'nin yerini geçmeye çalışacağız. Acayip zorlayıcı. New Game'den başlayıp sonuna kadar gideceğim. Bu bölümü sanki Poppy Playtime iki oynuyormuşum gibi olacak. Çok ses, çok ses, çok ses. New Game diyorum. Ben çünkü önceden oynamıştım. Banzo Bunny'nin yerinde takıldım. Buraya geçmiyorum.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time?
Artık geçebiliriz. Sonuna kadar izledik zaten. Ah be, bu elleri kullanmayı çok seviyorum ya. Neyse ki mobil mobilde oynayış çok çok zor değil. Kolay. Bu zıplayıyor, bu yürüyor. Bu da atıyor. Aldım anahtarı. Çantamda bir tek anahtar var. İttir. Şöyle biraz ışığını açayım.
Catbee'nin oyuncağını buraya getirdim. <laughs> Aa, Poppy.
Put the power back on.
Senin ben tipini seveyim. Burayı biliyorum, klasik bura. Şu olmamış. Şimdi oldu.
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in here for so long. I'd like to pay you back. There's a train station nearby. Needs a code, and I have it. I've got to get out of here.
Nerede lan bu Poppy? Şurada.
And I'm up here.
Tamam, tırmanıyorum Poppy, bekle.
Hey, I'm up here. I should be able to follow you through the fence. This way.
Sen oradan mı gidiyorsun? Tamamdır, ben buradan gidiyorum. Bu arada bazı Bonnie'nin yerine geçmek imkansız. yirmi bin tane tuş çıkarttı bana. Araştırdım nasıl geçilir diye, bulamadım. Şerefsiz Poppy.
I'm going to need you to trust me.
Yaptım. İlk önce bunu şuraya bağlıyorsun. Zaten burası şey kapandığında da hala elin orada oluyor. Bunu da buraya takınca bir saniyeliğine bile elektrik çalıştığı için hemen bir şey söyleyeceğim. Kırmızı elimi almak zorunda mısın? Bunu al. Geri ver kolumu. Kolumu koparttı şerefsiz. Konuşamadım orada. Kolumu koparttı şerefsiz.
Poppy.
Zaten bunun tipinden zaten bunun tipinden anlaşılıyor şerefsiz oldu.
That Miss Poppy was going to just give you the
Lan tam nokta, bakın tam şu nok ortadaki nokta kadar gözü var.
Instead, why don't we make a game of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train home. Mommy loves that idea.
Bana ver lan onu. Ver lan onu bana şerefsiz.
Fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Banzo'nun yerine geldik. Bakın şurası şerefsiz Banzo'nun yeri. Burası şerefsiz mini Hagilerin yeri. Burası da şerefsiz P J Pakapiller'ın yeri.
Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. Show us just how really strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, then start by playing Musical Memory. See you in a bit.
Arkadaşlar küfür edersem lütfen bir şey demeyin yani, ne yapabilirim? Oyunu oyunu bildiğin oyunu bildiğin imkansız yapmışlar ya. Banzo Bunny'nin yeri imkansız. Şimdi dinlememe gerek yok ama dinlemek istiyorum. Hoşuma gidiyor. Tek başıma kalmıyorum sonuçta bu sesleri duyunca. Eh.
Şu su doluyor. Şu bitmiş mi? Nerede şu an? Elektrik verebildiğini öğretiyor arkadaşlar. Altında kalırsak eziliriz diyor. Buna bakmayalım. Gerek yok çünkü. Tamam, bitti orası. İlk önce boyamayı deneyeceğiz. Boya olmadığında da boya gönderecekler. Bakın şimdi boyamayı deneyeceğim. Bakın boyanmıyor. Boya yok. Şey yapacağız. Açılıyor. Tıt. Niye burada bu kadar hızlıyız da Huggy'nin orada bu kadar yavaşız? Ya Huggy'nin orada bir bu kadar yavaşız. Ama Huggy bize yetişemiyor. Nasıl bir beyinsizse. Kolları da upuzun, bizi de yakalayamıyor yani. Nasıl bir ş-, yani nasıl bir aklı varsa. Gelince en arkadakini alacağım şunu.
Simit bitti mi?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Heh, şeye çıkmıyor. En arkada olanı alacağım. Hepsi tertemiz. Aldım. Şimdi Banzo'nun yerine geçiyoruz. Banzo'ya merhaba deyin. Bakın burası kapalıydı. Karşısına geçmişiz ve Banzo'nun mekanı. Merhaba Banzo kanki.
Welcome to Musical Memory.
O kadar fazla buraya geçemiyorum ki.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Banzo'dan jumpscare yemeye çok alıştım. Lan bunda hala elektrik var. Tam bunda yok. Ama bunda var hala elektrik.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Şoklayayım bunu. Gel buraya, şoklayacağım seni.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
He, şuradan ses veriyor.
Input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck.
İyi şanslar. Last time, playtime cool. Başlıyor.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Oh, that's the dinner bell. Good luck.
Yellow. Yellow. Red. Yellow. Red. Green. Yellow. Red. Green. Green. Yellow. Red. Green. Green. Green.
Yellow, red, green, green, green.
Round two.
Tabii dışarıya çıkacağın için.
Red.
Red,
Red. Blue.
red, blue,
Red. Blue. Green.
red, blue, green,
Red. Blue. Green. Blue.
red, blue, green, blue,
Red. Blue. Green. Blue. Yellow.
red, blue, green, blue, yellow.
Red. Blue. Green. Blue. Yellow. Violet.
Tamam.
Round three. Orange.
Orange, red.
Galatasaray oldu lan. Orange, red.
Orange, red, blue.
Orange, red. Ay.
Orange, red, blue.
Orange, red, blue.
Orange, red, blue, orange.
Orange, red, blue, orange.
Orange, red, blue, orange, violet.
Orange, red, blue, orange, violet.
Orange, red, blue, orange, violet, white.
Lan dur. Orange, red, blue,
Orange, red, blue, orange, violet, white.
orange, red, blue, orange. Oh.
Round four. Blue. Blue, J.
J nerede? Burada. Bu nasıl bir oyun? J bile var. Blue, J, heart.
Blue, J, heart, yellow.
Blue, J, heart, yellow.
Blue, J, heart, yellow, I.
B, blue, J, heart, yellow. Sonra da şu işaret.
Blue, J, heart, yellow, I, orange.
Blue, J, heart, orange.
Blue, J, heart, yellow, I, orange.
Ama imkansız ya. Vallahi imkansız ya. Neyse arkadaşlar, videoyu bu- burada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi yirmi bin tane tuş çıktı. Videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepsi görüşürüz ve bay bay.